Şapkalılar kanalına hoş geldiniz.
Ben şapkalı.
Ben de şapkalı.
Çak o zaman.
Şapkalılar. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir oyun oynuyoruz. Adı Boxing Random. Ama bu oyun çok eğlenceli. Arkadaşlar yarından sonraki gün var ya, saat kaçta olacağı şu an belli değil. Bir ara canlı yayında olacağız. Baba bunu ben nerede tutsam ya? Nereye koysam? Oh. Arkadaşlar şu an uzun zamandır video çekmiyorduk çünkü biliyorsunuz zaten okul yaz tatili bitti, okullar başladı. Uzun kollu.
Bu nasıl bir oyun ya?
Çok değişik. Arkadaşlar
<laughs> Ben vurdum.
birazcık bundan oynadıktan sonra bunun bir de futbollusu var. Onu oynayacağız. Oha.
Oh!
Oha! Aga be, orada ama zıplamadan yapamazdım. Ha! Aga be.
Kim kazandı?
Sen.
Baba kazandı.
Tekrar oynayalım. Bakalım kim kazanacak.
Bakalım.
Erkek vs erkek. Ha.
Uzun kol.
<laughs> Baba bunun futbollusunu mu basketbollusunu mu oynuyor?
Basketbol.
Bence de basketbol daha eğlenceli.
Basketbolu sen iyi oynuyordun.
Allah! Ama bu çok pis ya. Bunda kardayız ve kayıyoruz. Aa! Aa!
Yerden vurdum. Yerdeyken vurdum.
Oha! <laughs> Yaklaştığım gibi oldu.
Oo.
Oo! Oh. <laughs> Bu oyunu arkadaşlar ilk oynadığımda gülme krizi geçirdim.
<laughs>
Ehe. <laughs>
Oo, kim kazandı?
Ben.
Rövanş alındı.
Az önce ufacık, kısacık, mini minnacık bir ara verdik ve tekrar başlamaya karar verdik. Bu boxing random'un basketbol hali ama bu daha güzel ve daha komik diye düşünüyorum.
Sen bunda daha iyisin ha. Sanki değil mi?
Hem daha iyi, aynen.
Babanı daha kolay yeniyorsun.
Aynen.
Başlayalım mı?
Başlayalım hadi.
Hadi. Play.
twoplayergames.org.
İki kişilik.
Yalnız çok kasıyor.
Ya, bakayım.
Aha. Topu.
Oo. Oo.
Ah be. <laughs> Yatarak aldım. Ah!
Wow.
Ya demir top ya. Ben bu topta hiç iyi değilim. Ben niye koydum? Gördün mü? Ah.
Hayır. Hayır.
Bu topta herhalde sen de iyi değilsin.
Ben basketbolda iyi değilim ya.
Aha!
Aha.
Evet be. İyi ki geniş şeymiş.
Evet.
Aa!
Elbiseyle basketbol oynuyoruz.
<laughs> Ve yerde sürünerek.
Oo.
Aa!
Lan.
Hadi. Ah!
Evet. Hayır.
Hehe.
Top burada. Biz neredeyiz? Ben ne bileyim.
<laughs> Baba o sen misin? Ha ben bu. Aa, ben kim olduğumu karıştırmışım.
Evet.
Ben kim olduğumu karıştırmışım.
Sen kimsin?
<laughs> Ay, yanlışlıkla alt tuşuna basıyormuşum.
Evet, hangi tuşla oynuyoruz? Yukarı tuşuyla oynuyoruz değil mi sadece?
Ama baba seninki oyun tuşu olduğu için, benimki harfler olduğu için karışık.
Evet, benimki yukarı tuşu, seninki.
<laughs> Baba ben <laughs> adamın üstüne
Aa, basket mi geldi? Evet.
Yes.
Hayır.
Oo, tekte.
2-1'den öne geçtin.
Tekte attım. Tek atışla attım. Hadi. Ya bu kısa kollu adamları ben hiç sevmiyorum ya. Bunlarla yapamıyorum.
Ne oldu lan? Elimden gitti top. Top geldi bana.
Aa! Aa!
Top nerede? Topu niye bıraktın?
<laughs> Hayır! Deliksiz geçti ama o büyük olduğu için.
Oo. Güzel.
Ya bu topta hiç iyi değilim.
Rebound aldım.
Ama geniş olduğu için iyi olabilme ihtimalim var.
4-3. Atarsam biter mi? Gene.
Hadi.
Evet. Hayır.
<laughs> Ya.
Aha. Ayağınla kendin attın. <laughs>
<laughs> Rovaşata basketi denir buna.
Evet. Kim kazandı?
Sen.
Hadi rövanş alalım. Bakalım rövanşta ne yapacaksın? Normalde sen bunda iyiydin.
Evet. İyi dinledin. Aa, en sevdiğim top. Bu top da çok iyi.
Yok. Hayır. Yok artık dedim ya. İkinciyi de atacak. Attı.
İkinci de attım.
Gerçekten attı.
Baba top az önce kafama değmek üzereydi.
Evet.
Ama o büyük olduğu için.
Ben de attım. 3-2 oldu.
Büyük olmasaydı yapamazdım.
Evet. Oo, beraberliği yakaladım.
Aa, küçükte de yaptın.
3-0'dan beraberliği yakaladım. Evet. Güzel. 4-3. Atarsan kazanırsın. Atarsam.
<laughs> Kafana vuruyor. Al sana. Ah. Ah.
Hayır. Hayır.
Evet.
Hayır. Hayır. Evet.
No. Ah.
Evet. Gitti geldi. Gitti geldi.
En sonunda.
Atan kazanır. Ha, attın mı? Yok, olmadı. Ha, ben de.
Oha. <laughs>
Oğlum top burada ne yapıyorsun sen?
Oha. Ne yapıyoruz?
Yüzerek gidiyorum. Bak, karda yüzüyorum.
Top dışarı gitti. Ah.
Kıran kırana mücadele. 4-4'te kaldık.
<laughs> Hadi.
Evet.
<laughs> Biz neden balık gibi yerde sürünüyoruz ya? No.
What? Gene kazandım. Son.
Baba son olmasın, birazcık daha oynayalım.
Sıkılmasın. O değil, sen bunda iyiydin ya. Ben de mi geliştirmişim kendimi?
Lan oğlum. <laughs>
Ne oluyor lan?
Baba benim bir tane oyuncum attı, diğer <laughs> oyuncum da onu yakaladı. Ve <laughs> o attı ve sen aldın. <laughs> Attın, dışarı çıktı. Çok fazla şey konuştum.
Yok artık. 2-0 oldu.
İlginç olaylar, ilginç olaylar. Evet, yakaladım. Basket mi? At elinden at, tutma, at, at.
Hayır.
Atması da sıkıntı. Hadi. Evet. Hayır. Potadan döndü. Al onu eline. At. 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 Hayır. Hayır.
Ne oluyor ya? Oha, ters yakaladım be.
Hayır ya.
Tövbe estağfurullah. Lan. Ya. Ya. Ya.
Basket mi? Hayır. Gene olmadı.
Ay.
Bu basket. Evet. İki beraberlik.
Heh, bu topta iyiyim.
Bunu da atarım. Olmadı.
Oh. Oha.
Smaç atacağım şimdi.
<laughs> Atsan atsan.
Bak attım. Gördün mü? 4, 2, 4. Gene kazanacak baba.
Just.
Kim kazandı?
Bir daha bir daha rövanş alacağım. Ah, yoksa. İlk sayıyı ben aldım. Evet. Bakalım kim kazanacak? Kim atacak bu maçı? <laughs> Baba seni ters takla attırdım. Cus cus cus.
Ya böyle geriye dönük bir basket.
<laughs>
Tersine basketler.
Baba ben ne diyorum ya? Cus cus. <laughs>
Bak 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 bak.
Agape yes boss. <laughs> Ay, çok güldüm.
Demin gülleyle. Evet.
Ya ama ya. Gülle topunda ben çok kötüyüm ya.
2 2 2.
Gülle çok çok.
Berabere.
Çok çok. Çok çok.
Evet. Elden ele ve basket.
Çok çok. Baba çok çok senin.
Ve o bunun pota büyüktü ya.
Aha, rainbow.
4-2 mi?
Ya no, just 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 just.
Evet. 4-4. Rainbow niye 2 sayılı? Tam bitirir. Şimdi atacak.
Çek. Atacağım bir çek. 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 Gene kazan. Hayır. Hayır. Hayır kazandı.
Baba ben bir daha rövanş alacağım çünkü sen beni iki kez yendin.
Emin misin?
Eminim. İlk sayıyı da atamadığıma göre tamamen eminim. Aha. Yes be. Hep ilk sayıyı ben alıyorum.
Hayır.
Fark ettiniz mi arkadaşlar? Hep.
Son gülen iyi gülermiş. Bak. Hop.
Deliksiz geçti be. Cus, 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 cus. Baba <laughs> neden takla attın? Au, cus, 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 cus.
Budur. Budur.
Aha, rainbow. İşte dedim ya, ben rainbow'da iyiyim.
Direkt attım ya. Olmadı.
Cus, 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 cus.
Beraberlik 3-3. Atan bitirir. Atan kazanır. Mı? Hayır. Daha 4 olacak. 5'te bitiyor değil mi? Evet.
Evet. Ben atarsam biter, sen atarsan beraberlik ya.
Atan bitirir. Evet.
Ay çus, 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 çus. <laughs> Baba topun üstünde zıpladım.
Hayır.
Ya.
Evet. Basket mi?
Ay çus, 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 çus.
Hayır. <laughs> Müthiş bir rebound aldım. Hayır. Evet. Kazandım.
Rövanşı aldım.
Evet.
İkincisinde rövanşı aldım arkadaşlar. Çok iyi. Evet arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı ve en önemlisi de bildirim zilini açmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.